Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Tık. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tık. Tık. Bir dakika. Çok güzel. Güzel. Gel oğlum. Korkusuz vallahi bizim Camille ya, baksanıza. Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Camille aldım, Camille oynayacağım. Bugün yeni şeyler deneyeceğiz ve ekstradan başka bir içeriğimiz de var. Onlardan falan bahsedeceğim size. Kraken'le girdim. Normalde biliyorsunuz yenilmez oynuyor genelde oyuncular. Ben top birin Kraken girdiğini gördüm ve iki üç el denedim. Gerçekten muazzam oluyor. Önündeki hasarını öyle bir arttırıyor ki aşık oldum açıkçası Camille'a şu an. Ondan dolayı dedim ki Camille'ı serisinden oynayalım ve size bunu göstermek istedim. İkinci olaraktan Discord moderatörümle şu an duo girdik. Eğer ki fitlerse falan filan onu banlayacağız. Öyle bir iddiaya girdik. İnşallah fitler de <laughs> onu bir banlarım kardeşim. Altta bu arada trade'e giriyorlar. Hemen mi? üç olursam geleceğim kankalarım. Hatta dive mı yoksa diyeceğim de canları full ya. Emre olsaydı belki girerdik kardeşim de. Yem lazım bize. Valla canlarım, ben hazırım aslında ya. Fresh tutsam vallahi keseriz ha bunları bro. Bro sen beni nereye attın bilmiyorum da. Şunu da keselim ne olur. Haha! Let's go. Bu arada videomuza hala like atmayanlar varmış. Sizlere zahmet olmazsa videomuza bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hala abone değilseniz de abone olmanız gerçekten çok önemli de. Bro sen orada öldün. Go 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 go. Rush rush rush. Ya babacım illa bunu mu yapalım size? Aha flash'ı da attı. Sal babaya. Tak. Vallahi Kraken çalışıyor mu? Fatih yakala oğlum. Fatih tukus kus kus. <laughs> Tamam ultisini aldık. Word. Çık çık çık, hiç gerek yok. Şu an zaten çok güzel bir başlangıç yaptık. Diana'nın temposu falan filan hiçbir şey kalmadı kankalar. Çünkü adam ulti attı, flash attı. Oh my god. Bu maç F F geliyor ya. Kapı da kesti bizim çocuk da. Bu ne yapıyor orada? Sen neden Yasuo aldın ya? <laughs> Ufaktan bir mentalini de bozalım. Keşke ses girseydik değil mi? Daha eğlenceli olurdu ama. Ya kulaklığı bozuk. Ondan dolayı e, giremedik. Farkındayım yani. Yapsak güzel olurdu ama imkanlar el vermedi. Hadi kankacım. Oo, Fatih kendini açtı. <laughs> Discord moderatörüm yargı dağıtıyor.
Ee, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Geçen Camille videosunda yanlışlıkla dikkat etmemişim, şey almışım. E, ilaç sindiren ve üşü kuvveti bir arada almışım. Pasifleri falan çalışmadığını gayet iyi biliyorum ama o an unutmuşum. Bugün onu çıkmayacağım. Merak <laughs> etmeyin. Kankalar ejdere başlayalım bu arada ama aslında ejderi almak istemiyorum da geldik buraya vallahi o kadar. Alalım o yüzden. Zaten botumuzu falan da düşürdük ya. Ama o kadar geldik, adamı da kestik. Helal lan Fatih sana. Ejderi tutmuş. <laughs> Fatih'i övüyoruz. Let's go. Vur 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 vur. Şuna da gitsek nasıl olur? Aha Diana vallaha burada. Vallaha burada adam ha. Yakala babacım. Tamam, çok güzelsiniz. Buna da e, gitmek istiyorum. Lütfen bana yardım et Fatih bro. Zaten item'ı da tamamlamış da. Aha kışkırtma. Al al al, hiç önemli değil. Fatih almasın kardeşim. <laughs> Fatih'e kışkırtma. Bak bakayım emoji at ya. Kardeşim senin ihtiyacın yok ya. Onu fitletmek için her şeyi yapıyorum şu an ama. Bakalım. Bunu alırsak bu arada oyunun seyri bayağı değişecek ya. Tapa da buradan dive atacağız çünkü bunu alıp. Değil mi? Öyle bir e, isteğim var vallahi. Bak arkadan bunu açıyorsun. Ama yok ya. Çok zor. Dive atamayız. Kuleyi falan aldık en azından kankalar. Şuradan bir ben artık resete gideyim. Çünkü üstümde çok güzel bir gold var. Gold'unuzu kullanamazsınız zaten üstünüzdeki. İşte yanlış item alırsın ya da hiç item almazsın. Yani güçlenemezsin. O yüzden serisinden resete gittim. Şimdi şöyle bir mid'e gidelim ya. Fatih yüksek ihtimalle fit demeyecek. Çünkü maçı bayağı ezdik şu an ganklerle birlikte ama bir dakika. Kanka lütfen ölmeyin. Geliyorum geliyorum lütfen. Şöyle bir selamun aleyküm. Ahricim merhaba dostum benim. Sen de gel bakayım yat aşağıya. Çok güzel adam adaleti vallaha billaha dağıttı. Kuleye vurmaya çalışıyor. <laughs> Fatih onu alma kardeşim. Fatih yapma. Bunu keselim ya. Fatih kardeşim kumda oynuyor. Bu da öldü. G G ya maç. Bayağı openlandı şu an. Buradan midi de alsak çok güzel olacak ama. Vur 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 kardeşim serisinden. Dikkat. Eleman vallahi tilt olmuş olabilir. Benim bakın burada neyim bitti? Mahvolmuşum bitti. Mahvolmuşla birlikte gerçekten şu an çok güçlü olduğumuzu söyleyebilirim. Hani zaten bence Kraken'in gücünü de ekstradan bu maç gördünüz ama yeterli değil. Daha bir şey yapmadık. Bekleyin. Alta geliyorum, alta geliyorum, alta geliyorum.
Tık. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Tık. Ulti atmama bile gerek kalmadı. Şu an zaten bayağı fedim. Vallahi beslendik kardeşim. Buradan kuleyi de aldık mı? İnşallah biri de geldi mi onu da kestik mi? Allah karnımız iyice doyacak. Aha aha. Lan ne yaptın Shima? <laughs> Bu komboyu görmediniz. Şunu da kesebilir miyiz ya? Ay, aynı muhabbet lan. Diğer Camille videomda da aynı muhabbet vardı ya. Tek yiyecekti ne güzel. Neyse canımız sağ olsun. Attığımız kadar attık zaten de kankacım. Ya tutarsan basit de var aslında ama. Allah'ım ölmeyeyim. Saçmalama çocuk yani. Nereye ölmüyorsun? İrelia gelmeseydi ölmeyecektik ama gayet güzel. Fatih. Tık. E kardeşim. Çekirge misali bir defa zıpladın. Smite'ım yok ama kankalarım. Neyse W ile burst sağlarız belki. Q kaç vuruyor? üç yüz dört yüz arası bir şey. Tamam aldık. İrelia hala bence burada olabilir. Adam ward da atmış da. Tamam flash'ını aldık, güzel. Buradan kule alabilir miyiz ya? Bence tahrip de var ya, alabiliriz diye düşünüyorum da. Aa, Kai'Sa da gelmiş. Bek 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 bek. Burası kalabalık şu an. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oynadık bak, flash koyacağım selamünaleyküm diye. Zaten flash yok onun. Bek bek bek. Adam sekecek yoksa. Aha. Öleceğiz ya. Öldüm. Allah'ım ölmeyeyim diyeceğim. Sattık mı? Ya normalde adama girme niyetim yoktu ama bilmiyorum. Bir anda adama giresim geldi ya. Gaza geldik herhalde. Neyse. Kettle da var. Bunu da alalım. İşte bak işte mesela bunlar baskı kuruyor. Normalde bizim bu baskı kurmamız gerekiyor diyecektim. Flash'ı da yok bunun ama. Çok güzeliz. Size de geleceğim ama. Biz burada oynar mıyız? Garen güzel girdi ya.
Ben kaçıyorum vallahi buradan. Bunlar arkadan gelmese diyeceğim de. Aslında ultim olsa oynardım ya. İşler değişti vallahi, gördünüz değil mi? Bunlar hala iki ama yok. Olacak gibi değil ya. Herald da attı. Satmak gerekiyordu, sattım. Ama bunlar şu an satıyor gibi ya. En azından vurmadı diyelim. Vallahi işler değişti ya kardeşim. Fatih taşıyamıyoruz herhalde. Geçen bana yazıyor zaten. Bir dakika. Çok güzel. Diyor ki bana takıma gelen bitleyen Rakan'ı taşıdın, beni neden taşıyamıyorsun falan yazdı kardeşim. <laughs> Dedim hani demek ki gücümüz o kadar değil ya. Yetmiyor falan dedim. Garen de geliyor aslında ama. Sal kanka ya. Ejder çıkacak, boş ver. Ne kadar lazım? üç bin mi? üç bin dört yüz ne oğlum ya? üç bin dört yüz. Çok pahalı be. Riot.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.
Bu item'ı kardeşim bir ufaktan şey yapsanız be. Ne onun adı? Ucuzlatsanız keşke. Alamıyoruz kardeşim. <laughs> Neyse. Şuradan bir en azından yarı itemlarını alalım. Bunlar da bu arada biz ejdere girerken baron ne isteyebilir ya. O yüzden seri alıp hemen gidelim. Mort sen ne yapıyorsun lan? Bak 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 adamları görüyorsunuz değil mi? Dediğimi mi yapacaksınız? Evet. Seri seri. Koş lan buraya, bırak Ahri'yi. Koş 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 koş. Kayısa da var vallahi Lulu'yla. Oğlum gelin lan buraya. Oğlum siz nasıl adamlarsınız lan? Vallahi billahi ben böyle takım görmedim kardeşim. Bunlar diyeceğim gelse de bir şey olmayacaktı ki. Çok seri aldılar. Yapacak bir şey yok. Şu an safe oynamak gerekiyor ya. Yoksa vallahi <laughs> kaybedeceğiz kardeşim oyunu. Bizim Yasuo zaten <laughs> trollüyor. Sen nasıl bir insansın ya? Bilsem laf etmezdim ya birader. Sesi falan mı duydu? Red'i falan kesip geleceğim. Ne olur satmayın kankalar oyunu. O kadar güzel oynadık. Yapmayın, o kadar emek sarf ettik vallahi ya. Mavi falan duruyor mu acaba? Allah duruyor. Baron bitene kadar lütfen safe. Ardından zaten bir fight başlatıp kazanırız diye düşünüyorum da. Aha.
Güzel. Devam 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 devam. Adamlar sattı. Hadi sen <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Aha. Güzel. Gel oğlum. Korkusuz vallahi bizim Camille ya, baksanıza. Ama sadece Baron buff'ı şu an oyunu tutuyor ya. Şunu alayım öyle geleceğim. Yüksek ihtimal burada bitti diyecektim. Adamlar dayanamadı, F F verdi bir anda. G G kankalar. Söylenecek bir söz yok. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Ben eğlendim. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir diyelim ve artık hasarımızı falan gösterip vedalaşalım. Bu arada Kraken hakkında düşüncelerinizi kesinlikle ama kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazır mısınız bu arada? Buradan hemen bir like'ımızı atalım. M V P olmuşuz. on altıdan kill almışız. Baktığımız zaman yirmi iki K'lık bir hasar sağlamışız ve iki iki yedi oynayan, e, premiz var. Fatih banlayalım diyenler hemen kardeşim yorumlar kısmına yazsın. Ben gerekli işlemleri başlatıyorum diyelim ve artık vedalaşalım. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar.